Hello, my dear people. I will make all you Christians, make Turks Christian. Of course, not by forcing, but by being a role model. Today, my intro in English. Hopefully, my pronunciation will satisfy Seren Serengil, and hopefully, my vocabulary will satisfy Müjde Alo. <laughs> She doesn't only spy on my emails, but she is spying on my speaking practices on their system too, without my permission. Who is the jealousy one? Who is getting jealousy? Whom? <laughs> They are mobbing me. They are gaslighting me. They are torturing me. And they are keeping me jobless. And all these things happen, but I am the one who is jealousy. Can you imagine? Oh, Jesus, I'm coming to you. <laughs> Evet, bugün intromla sizi şaşırtmak istedim. Geçen gün serçeleri okumuştum size. Bugün de yine Yeni Ahit'ten Luka 12'de bu sefer de Zengin Budala başlığını okuyacağım. Ben serçeleri okuyunca bu zavallı Dermot ve saz ekibi, bu Dermot grupları, birden fazla Dermot olduğu için minik Allahçıklar, yani kendilerini kıskandığımı falan zannediyorlar, bana acıyorlar falan. Yani ben bu kanalı dilencilik için açmadım. Tanrı'ya şükürler olsun ki Jesus benimle, yani acınacak bir halde de değilim. Onu kendim için okuduğumu zannetmişler. Fakat ben onu sizin için okudum. Yani öz saygısı düşük, özgüveni düşük, başkalarına kumpas kurarak, narsistik davranışlarla aşağıya çekerek, değersizleştirerek kendini değerli yapmaya çalışan insanlar için okudum. Yani bu Büyükanlı rehberlikçisi, Kayseri gelini hanımefendi beni tez konusu yapmayı çok seviyor. Bu İzmirli çetenin Tezcileri var. Onun tez konusuna beni kadın kobay yapıyor sürekli. Kadında travma yarattım herhalde. Ha, beni taklit ediyordu falan, böyle gidiyor sarı tişört giyiyor, yok bilmem kol kasını gösteriyor falan. Böyle yani kim kimi kıskanıyor? Yaptığınız mobbingden, gaslighting'den ortada değil mi kimin kimi kıskandığı? 2010'da gittiğim projeye, bu Kelfodul, Macar Kelfodul'una 2018'de açıp bana iftira atıyorsunuz. Kim kime şizofreni besliyor? Kim narsist? Kim borderline? Ey yapışkancı. Kim borderline? He? Müjde Alan'ın eski sevgilisi de patronmuş. O ona diyordu. Ha, ruh hastası diyordu. Herkese dağıtıyorsunuz bol keseden de kendi halinizden haberiniz yok. <laughs> Ha, bu Kayseri gelini, Büyükanlı rehberlikçisi. Yani kendini değerli hisset, sen değerlisin. Avcılar Polis Merkezi'ne atadığınız muhakkiklere ifade vermeye gittim. Orada bana kötülük yaptıkları halde ben onlara iyilik yaptım. Dedim ki siz değerlisiniz. Görevini aslı böyle şeyiyle, layıkıyla yerine getiren polislere dedim teşekkür ediyorum. Sizi Tanrı korusun dedim. Siz kıymetlisiniz. Ben de kıymetliyim. Siz de kıymetlisiniz dedim onlara. Yani bu serçe şeyini okudum. Siz Hristiyan olduğunuzda Tanrı sizinle konuşuyor. Bu şekilde konuşuyor. Yani God is calling you diyoruz hani. İşte Tanrı sizi çağırıyor. Böyle bir tesadüf oldu. Ben de bunu herkesle paylaştım. Yani bunu sizin için okudum. Özellikle de bu dermot ruh hastası şahıs için okudum. Bu azametli TC'den, uzun işte köklü devletten artık bu şahısları tek tek makul ve mantıklı bir çerçevede ruh sağlığı yerinde olan insanlar gibi ortaya koysunlar. Eğer Ali Yerlikaya bu yapan kişiler polisin ta kendisi değilse bir zahmet çıksın yani. Dün de verdiğim pizza siparişine gidiyor hackerlarıyla pizzama eklemediğim şeyi ekliyor. Üstelik de yanlış pizza göndertiyor. Yani şurada yediğim pizzadan bile evime koyduğu kameradan izliyor. Yediğim pizza zevkini bile adam bana çok görüyor. O kadar şizofren yani. Bundan para kazanıyor büyük ihtimal bu kişi bana musallat olması için. Yani bildiğiniz şeytanla annesinin münasebeti var. Bunu normal insanlar yapmaz yani. Büyük ihtimal bundan para kazanıyor adam. Şeytanlıktan para kazanıyor. Mesleğin ne deyince adama şeytanlık diyecek artık.
Yani gitmiş pizzacıya bile ayar çekiyor, farklı şey eklettiriyor. Ben buradan verdiğim siparişten %99 eminim. Kendileri ekledi onu. Ve yanlış pizza gönderiyor. Ben bilmem Süper X gönderiyorum. Bu Elazığ sucukçusu var ya burada, Zafer Tur, Malatya Zafer Turizm. Artık nasıl işler çeviriyorlarsa, karanlık işler, hackerları var adamların. Bu yukarıdakilere, aşağıdakilere hepsi organize çalışıyor. Bu şekilde şimdi bu şeyler için, zenginler için bir tane ayet okuyacağım. Zengin budala diye. Ve kendini işte zengin zannedenler çok da güvenmesinler. O 2 milyarlık villalarına, saraylarına, işte ne bileyim patronsa patronum diye o arkasındaki duran artık FETÖ'cü mü, ülkücü mü kimse, onlara, o siyasi çetelerine, artık Ermeni datacıları mı var, her kimse, kim duruyorsa arkalarında çok da güvenmesinler. Onlara bu ayeti okuyacağım. Benimle uğraşanların hepsinin kız çocukları var. Yani kızlarınızın tahtını yapabilirsiniz ama bahtını Jesus yapıyor. Ve bir gün benim ahım kendi kız çocuklarından çıkacak. Yani daha önceki videolarımda anneleriyle ve cennetleriyle ilgili başka bir şey de söylemiştim. Bu da ikinci dipnotum. Yani öyle hiç kimse benim param var, yok şu kolejde okuturum, yok korolara sokarım, yok bilmem buralara gönderirim, İzmir'e giderim, şu eğitimi aldırırım. Hiç böyle Sivas Kangalı bilmem şu müdürü bilmem bu müdürü, yok bilmem Erzurum Ayyaşı, yok bilmem polis teşkilatı bana çalışıyor falan, hiç kimse güvenmesin. Bakın Tanrı size ne diyor. Zengin budala. Yeni Ahit Luka 12. Kalabalığın içinden biri İsa'ya, öğretmenim kardeşime söyle de mirası benimle paylaşsın dedi. İsa onlara şöyle dedi. Ey adam, kim beni üzerinizde yargıç ya da hakem yaptı? Sonra onlara dikkatli olun dedi. Her türlü açgözlülükten sakının. Çünkü insanın yaşamı malının çokluğuna bağlı değildir. İsa onlara şu benzetmeyi yaptı.
Zengin bir adamın toprakları bol ürün verdi. Adam kendi kendine ne yapacağım, ürünlerimi koyacak yerim yok diye düşündü. Sonra şöyle yapacağım dedi. Ambarlarımı yıkıp daha büyük ambarlar yapacağım ve mallarımı oraya yığacağım. Kendime, ey canım, yıllarca yetecek kadar malın var. Rahatına bak, ye iç, yaşamın tadını çıkar diyeceğim. Ama Tanrı ona, ey akılsız dedi. Bu gece canın senden istenecek. Biriktirdiğin bu şeyler kime kalacak? Kendisi için servet biriktiren ama Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu da böyle olur. Yani sizi Hristiyanlığa çağırıyorum. Neden çağırıyorum? Çünkü mala mülke tamah etmeyin diyor. Bunu da uygulayın diyor. Yani gayet basit bir dille anlatıyor. Herkesin anlayacağı şekilde, anlatım süslemelerinden uzak bir şekilde, kıssadan hisse şeklinde anlatıyor. Çok da güzel anlatmış. Yani yok o mahkemeyi satın alırım, yok bu mahkemeyi satın alırım, yok kolejde okuturum, bunu yaparım, şunu yaparım, benim gücüm her şeye yeter diye kimse büyüklenmesin, zengin budalalar gibi davranmasın. Ve bu ayette işte açgözlülüğe de yine dikkat çekiyor. Geçen Mehmet Şimşek dedik, işte mevduat hesabına 5 sene yatırım, böyle tasarruf yapın, şöyle sadaka verin dedik. Oradaki bahsettiğim mevduat hesaplaması kanun çerçevesinde illegal, hukuka uymayan bir düzende tefecilik anlamında değil. Zaten kanun çerçevesinde alıp verdiğiniz zaman yani o suç olmuyor. Yani birini mağdur edecek kadar işte aşırı derecede faiz vererek yaptığınız o şekilde yatırımları kapsamıyor benim anlattığım, öğütlediğim şeyler. Onun altını da çizeyim. Bu kadar. Dinlemeye, izlemeye devam edin. Bu pizza siparişimi hackleyen Dermot, zavallı Dermot, zeki olduğunu ispatlamaya çalışan zavallı Dermot.
Yine YouTube videolarımın görüntülenmelerini de göstermiyor. Arattığınız zaman görüntülenme sayısı yok yazıyor. Işıklı Özgür, yani beni YouTuber yaptınız. Kovulanlar Derneği <laughs> YouTube. Bütün kovulanlar YouTube'a gidiyor. YouTube'da yayın yapmaya başlıyor. Ben de o geleneğe uydum. Sağ olsun Işıklı Özgür bana kariyeri planlamış. YouTuber kariyeri planlamış. Bu Atatürk dövmeli tören atacı müzikçüyle beni öğretmenlikten attırınca sağ olsun YouTuber olsun, bu ünlü olmayı istiyor falan demişler de yani oraya da ket vuruyorlar hackerlarıyla. Ünlü de olamıyorum, tüh çok üzülüyorum, ay narsistik doğam çok üzülüyor falan yani. Yani ünlü olmakla işim de yok da bu okuduğum İncil'in daha çok kişiye yayılmasını istiyorum, öyle bir gayem var. Mümkünse hacker'ınız orayı da bir açıversin de uğraşmayın. Yani Ali Yerlikaya bu şahıslar polis değilse devlet bu kadar bir hacker'ı yakalayamıyor mu yani? <laughs> Soylu böyle gösteriş yapıyordu ya, resmi çekiyordu, bak senin bunu ne kadar biliyoruz, şunu ne kadar biliyoruz diye. Benim bilgisayarımdaki şeyimi, telefonumu dinleyen, takip eden bu mafyalara gücü yetmiyor mu devletin? Yoksa devletin kendisi mi mafya oldu? Ne oldu? Ben mi bunları yaşıyorum? İşte herkes yaşayan, gören herkes tecrübe edinsin diye anlatıyorum burada. Size de o yüzden İncil'i okuyorum, size öğüt veriyorum. Evet, bugün Luka 12 bu kadar. Görüşmek üzere. Takip edin. Hoşça kalın.